Kafamı kafamı
Ee, o böyle özür dile, yanlışlıkla geldi herhalde, değil mi?
Yanlışlıkla geldi herhalde.
Öp bir tane. Bir şey oldu mu Mete? Canın acıdı mı? Acıyor mu şu an?
acıyor. Ben doktora gideceğim biraz. Ben hasta oldum.
Ya- yavaş olun ki birbirinize çarpmasın, değil mi? Yavaş yavaş çarpışın, tamam mı?
Evet. Acıdı birisi.
Benim de dizim acıdı ya.
Ee, o zaman yavaş davranın, tamam mı?
Yavaşla.
Hadi şimdi dinozorculuk oynayın. Dinozorculuklar nerede? Dinozorlarınız?
Ben döktüm oraya.
Hadi dinozorlarınızla ormanda dinozor savaşı yapın, tamam mı?
Ah. Dur.
Aha! Rocky ile benim işte. Yavaş.
Merhaba.